Dün Tuğba'ya gelen tartışma yaratan bir hediyemiz vardı biliyorsunuz. Dalga geçtiler, küçücük ayı, küçücük ayı dediler. Meğer o işin aslı öyle değilmiş. Güvenlik kameralarından sonra bunu anladık. Şimdi bu tartışmayı beraberinde getiren görüntüleri izleyelim. Üzerine de konuşalım. Buyurun.
Ben barış imzaladım.
Ha.
Ona çok güzel bir hediye aldım.
Aa!
Bayılır.
Sen paraya kıydın ve Şayeste teyzeye hediye aldın.
Evet. Evet.
İhsan yollamış. Canım kocam, teşekkür ederim.
Kız ayıcık mı?
Evet, ayıcık yollamış.
Onların önünde hediye kutuları falan oluyor.
Göndere göndere minicik ayıcık mı göndermiş? Sen o kadar övün.
Ya bu benim en fazla omzuma oturur zaten.
Koskoca Tuğba Erurul.
Sen o kadar övün.
Doğum günü gelsin ve kocasından ayıcık gelsin.
Sosyeteyim de sosyeteyim.
Ayıcık da büyük değil. Büyük olsa bir şey. Bu ne böyle?
Ayıcık dedim zaten.
Güvenlik kameraları tek tek inceleniyor. Neler olduğu ortaya çıkıyor.
Şaka mı bu?
Gerçekten pes.
Yok.
Eşimin hediyesi.
Gayet
Bak şöyle yo tavrını yapamazsın çünkü o özel, yani duygusal da bir hediye.
Melike, Tuğba'nın hediyesi nerede?
Yedim.
Ayı burada.
Aa!
Bunda ne var? Yani sonuçta bir pırlanta getirmedi ki.
Şayeste Hanım, siz gerçekten gelin kayınvalide bilerek mi böyle şeyler yapıyorsunuz?
Çok yazık. Çok yazık.
Tabii ki bu mevzu böyle kalmamış. Siz de konuşmuşsunuz.
Evet.
Şimdi biz de beraber konuşalım. Hep beraber yüzleşelim. Hediye nerede dedim, yedim dedin.
Yedim.
Tavırlar yanlış.
Evet yedim Nursel Hanım. Hatta ayıcığı da milyoncudan bir tane kutu aldım. Arkada çalışan ekip arkadaşlarımıza verdim. Dedim bu ayıcık gelmiş gibi yaparsınız dedim. Küçücük kutuyu da verdim. Ayıcığı da ona koydurdum. Çikolatayı da yedim. Sağ olsun sayesinde kayınvalidemle de barışmış oldum.
O kadar rahat konuşuyorsun ki
Çok rahat ya.
Yani.
mesela hadi gel empati kuralım.
Kuralım.
Senin kocan sana gönderiyor böyle güzel bir çikolata. Sana da bir ayı kalıyor. Ayı gönderdiğini zannediyorsun. Tuğba da senin çikolatalarını alıp kendi malı gibi dağıtıyor bir güzel.
Yesin. Yesin.
Nasıl yani?
Yani sonuçta ben onun kocası ona çiçek gönderdi, çiçekleri yemedim. Pırlanta gönderip pırlantasını, bir şeyini, takısını, tukusunu yemedim.
Normal bu yani sana.
Normal çünkü bir sürü zaten arkada bir sürü hediyeler gelmişti Tuğba'nın doğum günü olduğu için.
Eşimden olan önemli.
Sana ne?
Çikolatalar olabilir, olabilir yedim.
Yani yapacak bir şeyim yok.
Şahiteciğim sen de ne var bunda diyorsun?
Şoktayım.
Evet, ne var bunda? Bunda büyütülecek bir şey yok ki.
Nasıl ya? Ben mi garipsedim bu kadar?
Ben anlamıyordum ki.
Yok. Yani burada zihniyet önemli.
Evet, zihniyet önemli.
Evet.
Zihniyet önemli.
Çok önemli.
Yani biz çok iyi
Evet.
Tamam, nasıl bir zihniyet var burada?
düşünüyoruz. Masumane olduğunu düşünüyoruz. Ama onlar farklı şey arıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Benim eşime gelen çikolata bana gelip verdikten sonra Tuğba ben bunu kayınvalideme barışmak için kullanırım da yine verirdim.
Bunda bir şey yok ki. Bir çikolata yani. Evet.
Ama bunu şu an benden izinsiz almanın başka bir karşılığı var, ben burada söyleyemiyorum. Çünkü benim eşimden gelmiş hediye.
Çikolatayı alıp içeride tek başıma yemedim. Bir de sizi düşündüm.
Ye. Gizli gizli ye.
Kayınvalideleri düşündüm. Kayınvalidelere de dağıttım.
Takdir mi bekliyorsun?
Buraya geldim size de dağıttım. Kendim de yedim. Yedim yani, bir sürü
Ama
Yani bir de şöyle de
yedim.
sana ait bir şey değil
yapabilirdi.
Şimdi ben bir şey düzelteyim.
ki.
Ekip arkadaşlarım orada diyorsun ya onu teslim alırken ki zaten kamerada tek olduğun
Teksin.
Hayır, odadayken, çikolatalar odadayken
gözüküyor. Hayatım, ekip arkadaşlarım birine hediye geldiğinde direkt o kişiye teslim eder zaten.
onlar vardı.
Melike ne anlatıyorsun?
Ne anlamadım ben.
Yani ya evet haklı çıkmaya çalışıyor Çiğdem Hanımcığım, sen de benim gibi biraz şaşırmışsın ve atar yapmışsın değil mi?
Evet.
Yaptım çünkü kayınvalidesini savundu.
Evet.
Şok oldum. Tencere kapak bunlar. Gerçekten ben Şahiste Hanım'a daha
Aynen öyleyiz.
Sizin gibi.
önceden inanıyordum. Şey yaptı daha öbür. Sürekli aynı şeyler, bir Ali Cengiz oyunu çeviriyorlar. Kayınvalide gelin ya özel bir hediye.
Özel ya.
Eşinden bile olmaz. Herhangi bir arkadaşından bile gelmiş olsa hiç kimsenin hakkı yoktur orada onu alıp da getirip de ya kıyameti kopartırım yani.
Size gelen hediyeyi yemiş olsa düşünemiyorum.
Öyle saçmalık olmaz yani.
Hayır bir de şöyle mesela diyelim ki birinin içinde pırlanta yüzük var.
Onu mu alacaksın?
Sen de aldın dağıttın. Kime ne verdiğini de bilmiyorsun.
Belli değil.
Çok doğru söylüyorsun.
Dağıttın. Tamam okey. Kime ne verdiğini bilmiyorsun.
Yani.
Evet.
Yani benim oradaki yüzüğüm kaybolsa nasıl hesap verecektin?
Tuğba'nın da hayaller ve
Dişime gelirdi.
Evet.
gerçekleri, yani çikolatanın içinden pırlanta çıksın da hayal etmiş,
Kaç tane kamera var?
Zaten çikolata da gitti ya.
yazık.
Zaten pırlantayı kesin alacaklar yani. Çok moralim bozuk. Şöyle bir ayıcıkla tamam. Bu da iyi bir şey değil bu.
Bence daha çok onun vurguymuş.
Bu küçücük ayıcık bana gelmez. Eşime yine kızıyorum. Gönderiyorsun yine büyük gönder. Çikolatayı o da bence çok bir anlamı yok da.
Senin gibi minnoş yolladı belki de.
Neyse telafi eder.
Ayşegül sence önemli mi?
Herhalde öyle gördü Çiğdem abla.
Almış, dağıtmış.
Tabii ki de önemli. Bir de ben şuna şaşırıyorum. Bir de herkese yedirdim diyorsun. Sana ait değil ki.
Evet.
Neyi kime yediriyorsun sen?
Evet.
Biz bilsek zaten yemeyiz.
Ayrıyeten dediği gibi içerisinden bir yüzük çıksaydı, hadi sana gelmiş bile olsa nasıl açıklama yapacaktın? Ben senin çikolatanı aldım Tuğba'cığım yüzük de bana çıktı deyip mi verecektin?
Hayır, şöyle yapardım. Ayıcın içine sokardım yüzüğü de. <laughs> Yüzükle beraber verirdim.
Planlar projeler.
Ne kadar iyi bir insan.
Harika bir
Sürekli.
Yani sonuçta ben yediğim için öyle bir şey olsaydı yerken ağzıma gelirdi.
kendine resmen plan yapmışsın Melike.
Ya da kayınvalidelere dağıttığım için hem de ikişer ikişer dağıttım.
Ama ne oldu? Ay.
İyi ki de dağıttım.
Elif hiç yani asla yaptığını yanlış olduğuna gerçekten inanmıyor yani resmen.
İnanmıyorum, evet, inanmıyorum.
Evet yedim diyor.
Peki aynı şey eşin sana böyle bir hediye göndermiş olsa ve içimizden biri gelip senin çikolatanı alsak, dağıtsak Ne yapardı?
Melikeciğim.
Ne yapar biliyor musun? Bak gösteriyorum.
Tabii.
Afiyet şeker olsun yani.
Kıyamet kopar.
Siz benim pastamı nasıl yaparsınız yapar.
Şuradan ayrılmaz.
Sular fırlatır.
Stüdyoyu terk eder.
Aa.
Sular fırlatır.
O anki ruh hali.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir tane olsa tamam. Ama bir dünya vardı.
Sana ne?
Geliyor,
Ama orası
Ben de bir saniye.
sevenim çok.
Tamam o da atsın kendi çikolatası.
Evet dağıttım.
Sen yedin mi bu arada sana?
Bir tane bile yemedim. Getirdi bana uzattı. Ben dedim, ben yemem gerek yok. Benim çikolatam var bol bol dedim.
Aa, çikolatayı da hiç yiyemedin.
Hiç yemedim, görmedim.
E sen Gül Sultanım
Çok güzeldi diyor.
Şaşırdım.
ne diyorsun?
Şaşırdım, olmaz yani böyle bir şey.
Değil mi?
Tabii ki Tuğba'ya özel bir şey bu.
Evet.
Kocası göndermiş yani.
Şaşırmanız için yaptık zaten.
Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle de
Yaptık diyor bu arada.
Asla kabul
şaşırmanız için yaptık.
Niye
Demek ki
edilmeyecek bir şey yani bu.
yaptık dedin?
planlı.
yaptık
Melike'ye diyorum
Yaptık.
mı?
şaşırmanız için yaptık.
Planlı yapılmış.
Senin haberin var mıydı?
Hayır.
Yaptık diyorsun.
Yaptık diyor.
Yanlış hani telaffuz ederken öyle çıktı, normaldir.
Şaşırın ya, ben hiç de pişman değilim
Yani.
Ben artık senin yaptığın hiçbir şeye şaşırmıyorum.
vallahi Nursel Hanım.
Şey çok lüks bir çikolata mıydı?
Şaşırma o zaman. Yo değildi.
Görüntüsünü bir daha
Çok da ucuzdu.
Yok, bence gayet
görebilir miyiz? Hiç de değil.
Neden gayet büyüktü
Bakabilir miyiz?
Ay biz ona
diyorsun.
Sakin olun, sakin.
erişemeyiz Nursel Hanım, Tuğba Hanım öyle söylemişler diye kendileri. Biz o çikolatalara erişemeyiz.
Erişemediğiniz için alıyorsunuz.
Ben kızdığım için ağzımdan böyle bir kelime çıktı. Tabii ki de erişebilirsiniz.
Şu çikolatanın şu güzel halini görelim.
Buyurun.
gayet de güzel bence.
Oo, hiç de ucuz bir şey değilmiş yani.
Minicik. Çok ucuz.
Bak bak bak, yedirme şekline bak.
<laughs>
Oh mis gibi.
Bana bir de çift geldi.
Aa.
Mis.
Yani bayağı para harcanmış hani şey güzel bir çikolataymış
Evet.
Kesesine bereket.
gerçekten.
Uzakta çünkü eşim. Gönderebildiğin en iyisi bu. Ben Bandırma'da olsam bana neler yapar ben biliyorum. Gerçekten öyle yani. Uzakta en fazla bunu yapabilirler.
Sana ayınla saadetler diliyorum.
Evet.
Masam.
Kala kala küçücük ayıyla kaldı kız.
Aynen Tuğba'cığım boş ver, Balıkesir Bandırma boş ver gitsin aldırma. <laughs>
Bak ya.
Ne kadar rahatlar bu.
Nereden neye bağladı?
Sen neye gülüyorsun ki anne?
Pes.
Ama nereden neye bağladı? Bizim memlekete
Ben pes
Şimdi
bağladı.
diyorum.
bu bir yarışma ya,
Pes.
Ne yapayım?
bayağı sinir bozmaysa
Evet, harbiden.
Çaresiz.
başarıyorlar yani.
Evet, aynen.
Bak bunlar taktik yani.
Ama
Motivasyon düşürüyoruz Nursel Hanım.
Nursel Hanım yaptıkları ayaklarına dolanıyor. Onlar bunu yaptıkça ben yüksek puanlar alıyorum.
Olsun, mutluyum ben bu şekilde. <laughs>
Ben konuyu geçeyim bence. İzleyiciye bırakıyorum ve diğer konuma geçiyorum.